Merhaba arkadaşlar, merhaba matematik severler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Aladdin Hoca. Sizinle bugün üslü sayılar konusuna bir değineceğiz. Üslü sayıların tanımını, kurallarını bu derste sizinle birlikte işleyeceğiz. Ondan sonraki videolarda üslü sayılarla ilgili soru çözümüne yer vereceğim arkadaşlar. Peki hemen konumuza başlayalım. Üslü sayıların tabii ki ne kadar önemli olduğunu söylemeye gerek yok. Hem KPSS'de hem TYT, AYT'de olmazsa olmaz konularımızdan bir tanesidir. Aynı zamanda arkadaşlar TEOG sınavlarında da yine karşımıza çıkıyor tabii ki. Peki nedir bu üslü sayılar arkadaşlar? Mantığı nedir? Basitten zora doğru anlatmaya başlayalım. Şimdi üslü sayılar değerli arkadaşlar n tane sayının arkadaşlar yan yana gelip çarpımı. Ne demek bu şimdi? Yan yana gelip çarpımına diyeceğiz. Peki kısa bir hemen açıklık getireceğim arkadaşlar. Mesela A üzeri n, tabi A'nın ve N'in nasıl olması gerektiğini size şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar A üzeri n ne demek? A çarpı A çarpı A çarpı A nokta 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 nereye kadar? N taneye kadar arkadaşlar. N tane A'nın yan yana gelip çarpımına biz A üzeri n diyeceğiz. Burada biz A'ya tabii ki arkadaşlar bir reel sayı diyeceğiz. N burada bir sayma sayısı olacak. Gerçi doğal sayı da denebilir. Çünkü n'in sıfır olduğu durumlar da vardır. Değerli arkadaşlar A'ya biz burada taban diyeceğiz. N'ye üst diyeceğiz değil mi? Ve bunun okunuşu nasıl oluyor? A üssü n şeklinde oluyor. Mesela çok basit sıradan bir örnekle hemen bunu pekiştirmeye çalışalım. Tabi arada çarpma işareti olacak. Arkadaşlar ne oluyor? 2 üzeri 5. 5 defa 2'nin yan yana gelip çarpımından bahsedeceğiz. Peki sevgili arkadaşlar özelliklerine kısaca bir göz atsak ne oluyor? Özellikleri diyelim. Kısaca değinelim istiyorum.
Şimdi özellikler diyelim ki arkadaşlar birincisinde eğer A sıfırdan tabi farklı olmak üzere. Az önce dedim ya n burada doğal sayı da olabilir. Şuradaki n'den bahsediyorum. Doğal sayı da olabilir. Şimdi burada değerli arkadaşlar sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir arkadaşlar. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Mesela çok basit bir şeyden bahsedeyim. Eğer burada bir yerde 2x eksi 3'ün sıfırdan farklı olduğunu söylersek veya belirtilirse veya bazen bu denklemi çözüp şöyle diyebilirler. Yani 3'ü diğer tarafa attık. Her tarafı 2'ye böldük. X 3 bölü 2 değil. Bu durumda uzatmadan biz bunu direkt 1 diye tabii ki söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. İkinci maddede şimdi az önce bir şeyden bahsettik. A 0 olamaz dedik. Peki A 0 olsa ne olur? Arkadaşlar 0 üzeri 0 olur. Bunun bir tanımı yok. Biz buna tanımsız diyeceğiz değerli arkadaşlar. Biz buna tanımsız diyeceğiz. İkinci sayfaya geçmeye çalışıyorum. Evet, biraz daha ilerleyelim. Grafik tableti yeni kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden bazen hatalar görebilirsiniz. Kusura bakmayın şimdiden. Üçüncü maddede arkadaşlar şimdi n diyelim ki bir reel sayıdır. N eleman reel sayı. Pardon, şurada bir euro işareti oldu. N eleman reel sayı olursa arkadaşlar bir sayısının bütün reel sayı kuvvetleri tabii ki 1 yapar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Neden özellikle reel sayı deniyor arkadaşlar? Çünkü çok ilerideki konularda bir karmaşık sayı konusu var. Hepiniz biliyorsunuz belki ya da duymuşsunuzdur. Bilmeyenler de öğrenecek zaten. Karmaşık sayılar olunca işler tamamen karışıyor arkadaşlar. Kafanızı bulandırmadan ben maddelerime buradan devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Peki bunların acaba toplanması nasıl oluyor? Mesela aynı sayıdan diyelim ki varsayalım ki K tane sayımız var arkadaşlar. K tane A üzeri n'in toplamını biz yazarken nasıl diyeceğiz? K çarpı A üzeri ne diyeceğiz arkadaşlar? N diyeceğiz.
Peki arkadaşlar, a üzeri n bu şekilde yaptık. Birazdan toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi de tabii ki sizinle paylaşacağım. Peki şu kuralı çoğunuz eminim ki biliyorsunuz. A üzeri x'in y kuvveti. Arkadaşlar birazdan söyleyeceğim zaten, bu x ve y aslında çarpım durumuna geliyor ama öncesinde şunu belirtmem lazım. A üzeri y üzeri x. Ne oldu şimdi? X ile y aslında burada yer değiştirdi. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ve en son bunun aslında a üzeri x çarpı y olduğunu tabii ki söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki a üzeri x tamam. Peki önemli bir konu daha söylemek istiyorum size. A üzeri eksi n. Bu da hem rasyonel sayılarda hem üslü sayılarda hem ilerleyen konularda karşınıza çıkabilecek bir ifade. Bunu biz nasıl yapıyoruz değerli arkadaşlar? 1 bölü a üzeri n şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Peki acaba bunu biraz daha böyle zenginleştirsek, diyelim ki a bölü b üzeri eksi n olsa, bunu peki nasıl yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar? Bunu şöyle yapmayı düşünüyoruz. Pay ve payda yer değiştiriyor arkadaşlar. Üzeri ne oluyor? N oluyor arkadaşlar. A bölü B üzeri eksi n ne oldu bakın. Pay ve payda burada değerli arkadaşlar yer değiştirmiş oldu. 8. maddede eğer n bir tam sayı ve arkadaşlar a da bir reel sayı ise, şimdi normal şartlarda bunu belirtmezse, bak bu tuzak sorulardan bir tanesi. Ne demek tuzak sorulardan bir tanesi? Eğer bunu belirtmezse arkadaşlar şu anda eksi a üzeri 2n'in daima arkadaşlar pozitif olduğunu belki söylemeyebiliriz veya söyleyemeyebiliriz. Veya başka bir yerde bazen temel kavramlar sorusunda a ile ilgili hiçbir şey vermiyor ama diyor ki aşağıdakilerden hangisi daima çifttir ve şıkların bir tanesinde a üzeri 2n var. Ve öğrenci arkadaşım bazen bunu diyor ki a hocam diyor zaten a üzeri 2n, he ben 2n'i gördüm. N ile ilgili a ile ilgili bir bilgi vermiyor size. Ve bu arkadaşlar bir tuzaktır. Neden? Şimdi bu dersi izleyen arkadaşlardan bazıları diyecek ki hocam olur mu ya a üzeri 2 efendim ne olursa 2n olursa, daha doğrusu a üzeri 2n de n ne olursa olsun burası zaten çifttir. Hayır arkadaşım. Mesela n'e siz burada misal diyorum. Hatta size örnek verebilirim.
Şu an 2 üzeri 2n'in daima çift olduğunu ben söyleyemem arkadaşlar. Eğer buradaki n'in ne olduğunu bize vermezlerse, mesela tam sayı demezse, ben 2 üzeri 2n'in daima çift olabileceğini söyleyemem. Nasıl peki hocam diyeceksiniz. Misal ben n'e rastgele 1 bölü 4 yazdım. Ve burada ne oldu şimdi? Bakınız arkadaşlar. 2 üzeri 1 bölü 2. Yani aslında köklü sayıları bilen arkadaşlar biliyor. Bakın bu ne oldu? Çift olmadı. Köklü bir ifade ortaya çıktı. O yüzden ne diyeceğiz arkadaşlar? A üzeri 2n'in çift olduğunu belirtebilmem için %100 n'in burada ne olduğunu bilmem lazım. Tam sayı olduğunu bilmemiz lazım. Tabi bu ilerleyen konularda karşınıza gelecek. Şimdi benim tabi burada anlatmak istediğim sadece bu değil. Eksi a üzeri 2n. Bu eksi bu 2'den dolayı mı daima artı olur? Yoksa n tam sayı olduğu için 2n ile çarpıldığı için mi çift olur, pozitif olur? Tabii ki arkadaşlar sadece 2'ye bağlı değil. Eğer n tam sayı ise 2n daima çift olur. Burada anlatmaya çalıştığım oydu. Ve negatif bir sayı varsa parantez içinde arkadaşlar bu ifade daima pozitif olur. Tabii örnek verilebilir arkadaşlar. İstediğin gibi yazabilirsin. Mesela diyelim ki eksi 2 üzeri misal 4. Hemen bunun, hocam ben bunu biliyorum, bu zaten 16 yapar diye söylediğinizi duyar gibiyim. Ama aynı şartlarda yani n eleman tam sayı ve a eleman reel sayı olduğunda eğer sevgili dostlar şu şekilde bir ifade varsa ne yaptım? Hocam farkı yok gibi olur mu? Farkı yok. Burada şu yukarıda şurada eksi a parantez içinde. Burada bakın 2n dışarıdaydı. Şurada 2n dışarıda parantez dışında. Ama şurada ne oldu? Eksi a üzeri 2n. Arkadaşlar bu da bize bu şartlarda negatif bir sayıyı tabii ki verecektir diyoruz arkadaşlar. Peki bir madde daha arkadaşlar. Şöyle biraz ekranı aşağı indirmek istiyorum. Peki acaba eksi 2 üzeri pardon şöyle bir geri alalım. Yanlış şey söyledim arkadaşlar. Şuradan düzeltmeye çalışayım. Dediğim grafik tableti yeni kullanmaya başladım. Birazcık zorlanıyorum ama alışırız inşallah. Şimdi eksi a üzeri arkadaşlar 2n artı 1. N tam sayı olmak şartıyla bu yukarısı daima tek olur değil mi? N tam sayıysa bakın 2 yazın, eksi 2 yazın, 3 yazın, eksi 3 yazın. Yukarısı daima tekse biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Daima negatif diyeceğiz. Umarım burayı da anlamışsınızdır arkadaşlar. Peki bazen şey soruları gelir. Efendim işte 4 çarpı 10 üzeri misal. 4 çarpı şurada yazalım. Kuralı vereceğim zaten. Efendim bu kaç basamaklıdır diye soruyor. Hemen bazen öğrenci şu hatayı yapıyor. Hocam burada 7 var. 4 ile topla 11. Tabii ki yanlış. Öyle bir şey olmaz. Bunun anlamı şu. 4'ün yanına sen 7 tane 0 yazıyorsun. 7 tane 0 yazıyorsun. O halde 7 tane 0, 1 tane de 4 var. Burası 8 basamaklı bir sayı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. A çarpı 10 üzeri n, n artı 1. Tabii burada a tek basamaklı bir sayı olacak şekilde. Basamaklıdır arkadaşlar. Ha bazen bu a 2 basamaklıysa o zaman n artı 2, 3 basamaklıysa n artı 3. Mantık bu aslında, onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bazen arkadaşlar bunların dışında şu şeyler var. Bu üslü sayıların 4 işlemleri var. Yani toplama işlemi nasıl yapılır, çıkarma işlemi nasıl yapılır, çarpma işlemi nasıl yapılır onu görmemiz lazım. İsterseniz şuradan bir yeni bir şey açalım. Şimdi 4 işlem diyebilirim. Üslü sayılarda 4 işlem nasıl oluyor? Arkadaşlar mesela birincisi, şimdi toplama veya çıkarmada k çarpı diyelim ya da x çarpı diyelim, daha yakışıklı olsun. Şöyle şunu bir silelim arkadaşlar. X çarpı a üzeri n artı y çarpı a üzeri n eksi z çarpı a üzeri n. Şimdi burada 4 işlemin birincisi olan ya da ilk ikisi olan toplama ve çıkarma işlemleri için şunu unutmayın arkadaşlar. A üzeri n, A üzeri n, A üzeri n ortak olmak zorunda. Mesela bir yerde diyelim ki karşınıza şu çıktı. Şurada bir köşede yazayım. Diyelim ki 2 üzeri x artı 3 üzeri x. Hocam 5 üzeri x. Böyle bir şey olmaz tabii ki. Bu arkadaşlar toplanmaz. Ha, x bilinmediği müddetçe siz bunu toplayamazsınız. Ve diyelim ki bazen denklemlerle ilgili soru tiplerinde şıklarda sadece bu tarz bir ifade olur. Bunun daha devamı yok çünkü. Ama burada bakın hem taban hem üst, hem taban hem üst, hem taban hem üst aynı olduğu için ben burada şunu düşüneceğim. A üzeri n'i oradan çekiyorum, yani paranteze alıyorum. X kaldı arkadaşlar. Y kaldı. Eksi Z kaldı.
Evet, toplama ve çıkarma değerli arkadaşlarım bu şekilde oluyor. Peki çarpma ve bölme işlemlerinde durum ne? Ona bakalım. Arkadaşlar a üzeri x çarpı a üzeri y. Yani bakın tabanları aynı ise ne oluyor üstleri sevgili dostlar? Üstleri tabii ki toplanıyor. Peki acaba üstleri farklı olsa ne olur? Üstleri farklı olsa ne olur? Tabanları farklı olsa ne olur? Pardon. Burada arkadaşlar bakın bu sefer tabanları farklı, üstleri ortak. Ben ne diyeceğim? A ile B'yi çarpacağım ve tek üst yazmaya çalışacağım. Peki aynı şeyi bölme işlemine uygulamaya çalışalım. Yani şöyle. A üzeri x bölü B üzeri x. Tabii burada sevgili arkadaşlar B'nin sıfırdan farklı olması lazım. Neden hocam diye sorarsanız, eğer B'yi siz sıfır yaparsanız ne oluyor arkadaşlar? Bu ifade tanımsız oluyor. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen tuzak sorulardan bir tanesi olabiliyor. A bölü B üzeri x tarzında yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Peki 5. maddemiz. Burada ne oldu şimdi? Tabanları farklı, üstleri aynı oldu. Peki bunun tam tersini yapalım. Yani şöyle A üzeri x, A üzeri y. Bazı kitaplarda 4 ile 5'in yeri değişebilir. Çok önemli değil arkadaşlar. O halde ne yapıyoruz burada? A bölü, pardon, şurada bir geri alma işini yapalım arkadaşlar. Şurada. A üzeri x. Şimdi biz bu 1 bölü A üzeri y diye düşünürsek burayı. Ne oluyor? Yukarı çekerken aslında bunu şöyle yaparız. Hatta bir hatırlatma yapalım. Az önce bir maddede şunu söyledik ya, şunu söyledik. Dikkat edin arkadaşlar. İşte bunu getirip şurada uyguladım aslında. Yani A üzeri eksi y aslında 1 bölü A üzeri y ile aynı. Peki bu duruma gelince neye dönüştü? Şuna dönüştü arkadaşlar. Şuna dönüştü bakın. Tabanları aynı. Üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. Bu ne oldu şimdi? A üzeri x eksi y biçimine geldi değerli arkadaşlar. Umarım bu kısmı da anlamışsınızdır. Peki kısaca özet olarak geçiyorum arkadaşlar. Tabii ki soru çözümlerini bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım. Basitten zora doğru soru çözümünü yapacağız. Peki üslü sayılarla alakalı arkadaşlar bir de denklemler var. Üslü denklemler var.
Bazen öğrenciler diyor ki hocam diyor, aa tamam taban aynı ise üstler de eşitse bitti. O zaman o iş tamam. Bu kadar basit değil arkadaşlar. Şimdi mesela bazı kuralları var tabii ki. Eğer bakın A 0 olmayacak ve A 1 olmayacak ve A eksi 1 olmayacak. Bu durumda sevgili arkadaşlar eğer şöyle bir eşitlikten bahsederseniz. Ha neden A 1 olmaz, eksi 1 olmaz? Çünkü 1 olursa şimdi orada x ve y'yi bulma şansımız yok. A 1 olsa E1 üzeri x 1, E1 üzeri y de 1, x y nasıl bulunacak? Bulunamaz. O yüzden mutlaka şu şartların sağlanması gerekiyor. Burada arkadaşlar ne diyeceğiz? X eşit y diyeceğiz. Bu kadar basit. Peki acaba değerli arkadaşlar n bu sefer n birden farklı bir sayıysa, şurada bir düzeltme yapalım arkadaşlar, pardon. Şuradan bir tamam. N birden farklı bir tam sayıysa, n birden farklı bir tam sayıysa, şöyle biraz aşağı indirmem lazım. N birden farklı bir tam sayıysa arkadaşlar, yine ne diyeceğiz? X üzeri n eşittir y üzeri n. Bakın ne oldu bu sefer? Üstler aynı. Ne diyeceğiz arkadaşlar? X eşittir y diyeceğiz. Bu dikkat edin. N birden farklı bir tam sayı ve tek tam sayı. Bir, şuraya bir tek eklesen daha yakışıklı olur diye düşünüyorum. Aynen. N birden farklı bir tam sayı ise x üzeri n eşittir y üzeri n ise x eşit y olmalı. Ama farklı bir şeyden bahsedeyim. N sıfırdan farklı olsun. N sıfırdan farklı ve çift. Bu çok karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sıfırdan farklı ve bir çift tam sayı. Lütfen buraya tam sayı ifadesini ekleyin. Tamam. Burada arkadaşlar x üzeri n eşittir y üzeri n ise, bakın burada ben size iki şeyden bahsedeceğim. X Y de eşit olabilir. X eşit eksi y de olabilir. Arkadaşlar ÖSYM'nin veya KPSS'nin bir şey var. Bir tekniği var. Öğrenciyi düşürme tekniği. Ne demek bu? Şimdi bununla ilgili arkadaşlar soru tipleri karşımıza geliyor. Mesela bazen misal diyorum n sıfırdan farklı dedik. Örneğin efendim şuradan tekrar geri alayım arkadaşlar. Şöyle bir güzel örnek yazmak istiyorum size. Şurada bir eksi y demek istiyorum. 2n ya da 2x eksi 1 üzeri diyelim ki 4. Buraya da 3x üzeri 4. Diyor ki buna göre örneğin x'in alacağı değerleri bulun. Şimdi bazen öğrenci arkadaşım sadece ve sadece diyor ki hocam tamam ben bunu eşitledim ve bitti. İşte 2x'e atarım. Eksi 1 eşittir x. Ve muhtemelen şıklarda da eksi 1 vardır. Ve öğrenci arkadaşım maalesef cup diye atlıyor. Ama tabii ki yanlış. Neden yanlış? Kuvvetleri çiftse o zaman burada şu seçeneği de dikkate almak gerekiyor. Bakın. Yani az önce dedik ya, o zaman üstleri aynıysa sıfırdan farklı ve çiftse ki şu anda 4 bu şartı sağlıyor. O zaman tabanları sıralarken x eşittir y veya x eşittir eksi y demeniz lazım. O halde üstler aynı, tabanları farklı. Bir olduğu gibi eşitledik. Bir de ne yaptık arkadaşlar? Burada eksilisine yani birini diğerinin negatiflisine eşitledik. Buradan hemen pat pat diye işlem yaparsınız. Bundan sonrası çocuk oyuncağı zaten. 5x eşittir 1'den şuradan yazalım. X eşit 1 bölü 5. Bazen x'in alacağı değerler toplamı sorulur. Bazen çözüm kümesi olur vesaire vesaire. Artık o soruya göre değerli arkadaşlar şekilleniyor. Şimdi arkadaşlar ufacık bir şey kaldı. Onu da ben bir dahaki derste sizinle paylaşmak istiyorum. Bunları biraz pekiştirdikten sonra istiyorum ki üslü sayılarda bir eşitsizlik kavramı da var. Hani tabanlar aynıysa ne olur, üstler nasıl sıralanır, küçük büyük kavramı nasıl olur? Onlarla ilgili arkadaşlar kısa bir özeti de başka bir videoda çekeceğim. Ama bunları tabii ki pekiştirdikten sonra. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bizi takip etmeyi unutmayın ve lütfen videolarımızı da arkadaşlarınıza paylaşın. Herkes faydalansın. Hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.